Hepinize tekrardan merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir parfüm incelemesiyle birlikte karşınızdayım. Öncelikle artık videolarımı salı ve cuma günü diye ayarladım. İki günlerde gelecek. Bu şekilde biraz düzenli bir şekilde gideceğim. Normalde her gün her gün her gün atıyordum ancak biraz düzenli bir şekilde gitmeye karar verdim. Salı ve cuma günleri video gelecek. Bugünkü konuğumuz Marc Antoine Barrois'dan Ganymede parfüm arkadaşlar. Arkadaşlar bu parfüm öncelikle benim çok sevdiğim ve kullanırken de çok zevk aldığım bir parfüm. Gerçekten hani şahane bir parfüm. Ben bu parfümü çok seviyorum. Öncelikle bugünkü konuğumuz olmasının sebebi bu. Kutu açılışını yapalım. Kutusu normal arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir tık daha yani koku mükemmel, hani bu koku kalitesi mükemmel. Hani kutu normal. Bir tık daha kaliteli olabilirdi kutusu onun dışı. Burada kitapçığı var bu şekilde. Aynı zamanda buradan da QR kod var. Okuttuğum zaman Instagram hesabına gitmişti diye yanlış hatırlamıyorsam Instagram hesabına gitmişti. Parfümümüzü şişesinden çıkartalım. Şimdi bu parfüm hakkında biraz bahsedelim. Öncelikle bir de elimize sıkalım. Biraz da koku açılsın. Şu şekilde ya detayları falan hoş. Kapağı falan da gerçekten tasarım olarak hoş. Size ben aynı zamanda şey de göstereyim. Atomizer'ını da göstereyim. Şu şekilde. Bu şekilde. Evet, gerçekten hani çok böyle metalik bir açılış. Aynı zamanda şöyle öncelikle parfüm hakkında bahsetmek gerekirse kokusunu birazdan yorumlarız. Şu an sallarken bile geliyor. Ancak parfümleri elimize sıktıktan hemen sonra koklamıyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyelim ki parfümler biraz çekilsin. Alkollerini dışarı barındırsınlar ve asıl esansları kalsın. Aynı zamanda bekledikçe de orta notalar açılsın. Parfümü, niş parfümlerin amacı asıl orta notaları açmaktır. Niş parfümler çünkü siz gün boyunca idare edecek parfümler. O yüzden niş parfümlerin açılışlarına bazen çok önem vermezler. Ya da bir niş parfüm her saatte farklı kokabilir. Aynı zamanda niş parfüm demişken arkadaşlar, aslında bu marka designer bir marka. Marc Antoine Barrois markası bir designer marka arkadaşlar. Ancak Quentin Bisch, parfümleri Quentin Bisch gerçekten çok mükemmel bir parfüme imza atmış. Ve bu parfüm de bence niş parfümlerin en hani baba parfümlerinden de birisidir. Aynı zamanda imza kokusu yapmaya da uygun bir parfümdür. Arkadaşlar bu parfümde bu parfümün ilham kaynağı da Jüpiter gezegenidir. Bunu da bu şekilde aktarayım. Parfümü şimdi kokluyoruz. Bize böyle metalik, mineralik böyle havalar veriyor. İçinde Akigalawood var. Mesela Akigalawood hani çok seçiliyor böyle. Bu parfüm böyle çok böyle aykırı kokuyor. Yani aykırı da değil aslında ancak biraz böyle hani gerçekten de hani Jüpiter kaynağı, yani Jüpiter gezegeni, dünya dışı kokuyor yani bu parfüm. İçinde safran var. Şimdi şu şekilde ben zaten şu an safran da alıyorum. Aynı zamanda Akigalawood'u da alıyorum. O biraz ilginçtir. Onun dışı böyle çok metalik bir havası var. Notalar böyle Böyle ağır böyle demir havası var. Bu parfüm arkadaşlar asla kör satın almayacağınız bir parfüm. Neden? Çünkü şu şekilde yani ben hani kokladığınız zaman beğeneceğinize inanıyorum. Ancak biraz hani farklı bir parfüm. O şekilde. Hani çünkü gerçekten kokladığınız zaman yani hiç hayatınızda hani buna benzer bir parfüm kokladığınızı ben sanmıyorum. Ancak Quentin Bisch'in bazı parfümleri birbirine benziyor. Mesela Kenzo Homme'nin Eau de Parfüm olması lazım. O çıktı mesela. Bir arkadaşım satın aldı. Kendisi çok değerli bir arkadaşımdır. O şekilde ondan da kokusunu kokladığım zaman gerçekten bir Ganymede DNA'sı vardı. Aynı zamanda şu şekilde bak ne diyeceğimi unuttum. Sinek. Aynı zamanda arkadaşlar Bois Imperial parfüm. Şimdi bende Bois Imperial'in bir tane sample'ı var. Gerçekten de kokladığım zaman mesela Ganymede'e göre biraz böyle fresh açılıyor. Ancak Ganymede %80 %90 oranda benziyor. Parfüm kokladığım zaman arkadaşlar inanılmaz bir metalik hava veriyor. Yani böyle tam nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yani bu parfüm böyle sıktığınız zaman aslında böyle karamsar bir tabloya bakıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Ancak parfüm açıldıkça ve sizi etrafında böyle yürüdükçe de işte mesela ceketinizi attıkça ya da işte ceketinizi çıkarttıkça veya yanınızdan birisi geçince böyle kendi rüzgarınız size gelince bu parfüm aslında size iyi hissettiriyor arkadaşlar. Biraz karanlık bir tablo, biraz karamsar bir tabloya bakıyormuş gibi hissettirse de aslında oturduğu zaman ve silaja oturduğu zaman, aynı zamanda sizin de parfüme alıştığınız zaman gerçekten parfümle bir bütünlük sağlıyorsunuz. Ben bu parfümü 4 mevsim çok severek kullanıyorum ki zaten göreceksiniz. Yani bu parfümü alalı kaç, hangi ay almıştım? Sayıyorum bir saniye. Ağustos, Eylül'de almış olsam Eylül, Ekim, Aralık, Ocak, Şubat. Yaklaşık 4 ayda kaç milimdir? Ortalama 30 milim falan kullanmışım arkadaşlar. Ortalama 30 milim, hatta 30-35 milim kullanmışım. 30 milim ya. 30 milim kullanmışım. 100 milimlik bir şey arkadaşlar. Ve hani mesela 80 parfüme göre bence bir parfüm 30 milim kullanmak hani bu parfüme benim elimin sürekli gittiğini gösteriyor ve aynı zamanda inanılmaz yayılıyor ve inanılmaz yayılıyor ve inanılmaz kalıyor arkadaşlar. Hani benim mesela sıktığım zaman arkadaşlarım diyor hani ya bu parfüm inanılmaz yayılıyor, bu parfüm işte inanılmaz kalıcı falan filan diye. Hatta mesela bu parfüm yüzünden hani Bois Imperial'de koklamıştık biz. Mesela benim arkadaşlarım bazıları işte Kenzo Marin aldı. Dediğim gibi bahsettiğim bir arkadaşım Kenzo Marin aldı. Ona selam olsun buradan. <clears throat> Ganymede'de wish listesinde olan çok arkadaşım var. O şekilde arkadaşlar, bu parfümlerle reformüle muhabbeti falan da yok. Bugün reformüle muhabbeti olan bir parfüm kullandığım için de bunu size dile getirmek istedim. O da Altair. Ancak ben reformülesini, hani reformüle olmuş hali buysa reformüle olduktan sonraki hali, reformüle olmadan önceki hali nasıldır bilemiyorum. Ben gayet bugün memnun kaldım performansından. Ben normalde hani çok hani reformüle muhabbeti olan parfüm duyunca sinirleniyorum ve üzülüyorum. Ancak bu parfüm beni bugün gerçekten çok güzel idare etti. Hala kokuları böyle yani yavaş yavaş geliyor. Gerçekten yavaş yavaş geliyor. O şekilde arkadaşlar Altair incelemesi de yakın bir zamanda gelecek. Onun dışı ya bu parfüm gerçekten çok güzel ya. Böyle metalik böyle safran havasına büründü. İyice safran geliyor. Metalik hava, akıllı ve süet geliyor. Şu an süet almaya başladım. Süet ilk açılışta çok alamamıştım. Biraz daha böyle paçulimsi. Heh, evet, dilimin ucundaki nota. Paçuli. Bir tık daha böyle paçulisi yoğun ancak şimdi arkadaşlar paçuli biraz da böyle burnu böyle tırmalayan bir notadır. Her burun sevmez paçuliyi mesela. Bazı parfümlerde iyi harmanlandı çok güzel bu arada. Mesela şu an elimi hareket ettirdikçe koku bana geliyor bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar yani paçulisi şu anda çok güzel oturmuş. Şu an tam hani yani kısa sürede hani ben bu kokuyu tanıyorum zaten. Hani kısa yakın bir zaman önce de kullandım bu kokuyu. O şekilde arkadaşlar kalıcılığı şöyle söyleyeyim size, saat olarak vermek gerekirse 12 saatten fazla tenimde, günlerce de kıyafetimde kalıyor diyeyim size. O şekilde söyleyeyim size. Yayılımı da 6 ya da 8 saat boyunca efsanevi bir şekilde yayılıyor. Ondan sonra zaten artık yavaş yavaş düşüyor ki hani zaten 6-8 saat sonra bir düşsün yani. Hani sonuç itibariyle bu da bir parfüm, hani şey değil, Areon değilsiniz yani, böyle kafanıza asıp gezemezsiniz. O şekilde arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımı takipte kalın. Umarım Cuma ya da Perşembe günü bir video atmayı, bir videomuz daha gelecek. O videoda da konusunu belirlemedim. Siz de bana yorumlarda yazabilirsiniz. İşte hani şu parfümü çek, bu parfümü çekme, şu parfümü çek, bu parfümü şu an istiyoruz, bu parfüm acil gelsin diyorsanız ben de elimde varsa, koleksiyonumda varsa sizlerle buluştururum. Yoksa da bir şekilde buluşturmaya çalışırım. Görüşmek üzere.